Nur Kalyoncu.
Contigo, mami, lo repito una y otra vez. Tú eres la que me vira el mundo y me pone al revés. No quiero que te vayas, ay mami.
Hoş geldin Nur.
Merhaba, hoş bulduk.
Catwoman. Deriler içinde.
Evet.
Ee, sen peki eski erkek arkadaşınla ne kadar zamandır ayrısın? Son ilişkin ne zaman oldu? Kime ne mesaj veriyorsun?
Keşke. <laughs>
Bu vamp, bu siyahlar içerisinde deri kadın ne mesaj veriyor?
E, açıkçası bu e, ilk görüşmelere kendisiyle gelmiştim.
Aa bir dakika, bir saniye, alıcılarınızla oynamayın.
Ee, <laughs>
Daha çok yeni bir ilişki sona ermiş. Nur, yarışmaya katılmak için başvuruyorsun ve ilk görüşmelere de erkek arkadaşına geliyorsun.
iki yıl. Evet.
Kaç senelikti?
Erkek arkadaşım iki yıllık bir ilişkim vardı.
İki yıllık erkek arkadaş şu an bitti.
Ne yazık ki bitti. E, pişman mıyım? İyi ki de bitmiş. Çünkü benim buraya e, ilkten onaylayıp sonrasında onaylamaması.
Aa bir dakika, o buraya katılmanı istemiyor muydu?
Aa. Yüzden mi ayrıldınız?
Evet, buraya katılmamı istemiyordu.
Bu yüzden mi ayrılmışlar?
Evet, o etken oldu.
Yarışmaya?
Hadi oradan be.
Aa.
Bizim üstümüze atma.
Hayır.
Yarışmaya katılmasını istememiş. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyle.
İlk istemiş galiba.
Ha?
İlk istemiş, sonra mı vazgeçmiş?
İlk beraber gelmişler görüşmelere.
İlkten, evet, görüşmeye
Bayağı beraber gelmişler.
Aa.
Sen mi bitirdin?
tabii ki ben bitirdim.
Yani bu yarışmayı mı seçtin? Sana helal olsun.
Kesinlikle öyle. Yapacak hiçbir şey yok. Aynı.
Öyle ama şimdi yani.
Kral hareket. Ben, ben de olsam aynısını yapardım.
Yani benim Bravo. Benim e, her zaman bir duruşum var, bir karakterim var e, ve sınırlarım var. Eğer bu sınırlarımın dışarısına çıkmama müsaade etmiyorsa, beni geri e, planda bırakıyorsa ben asla kabul etmem o insanı hayatımda.
Ben yorum yapmak istiyorum.
Aa herkes yorum yapmak
Öncelikle ben
Öncelikle ben yapmak istiyorum.
istiyor. Bir saniye kızlar. Hepinize söz vereceğim. Bir saniye.
Öncelikle ben yapmak istiyorum.
Aa.
Ya biz ekip
Öncelikle ben.
Bir dakika, bir dakika.
arkadaşımız.
Bir hemen takım arkadaşlarından yorumu alayım. Takım arkadaşları adına Sisi yorumluyor.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, makyajı için e, gotik bir makyaj e, rica ettim. Ve make-up'lara varana kadar hayır bence bu şeftali tonunda kalmalılar diye çok ısrar ettiler. Ve onlara rağmen hani işlerinde profesyoneller ve ellerine sağlık, gerçekten çok güzel makyajlar yapıyorlar.
Ben hep koyu.
Onlara rağmen e, gerçekten aynı fikirde olduğumuz için ve şu an bu şekilde dünkü e, bir Nur'u bakıyorum, bir bugünkü arasında dağlar kadar fark var. Benim kendi nezdimde düşüncem. Ondan dolayı seni böyle görmek ve ekip arkadaşım olarak böyle görmek e, beni bugün çok mutlu etti. Sana çok teşekkür ederim Nur.
Ekip olduğumuz için, aynı ekipte olduğumuz için gerçekten ben de aynı düşüncelerdeyim. Çünkü ekip demek, takım demek bu demek. Hani E, beğenip de beğenmeyip de beğendim demek çok saçma olurdu.
Kesinlikle.
Birbirimize olan şeylerimizi mutlaka söylememiz gerektiğini düşünüyorum zaten.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
İşte feraset, işte cesaret, işte Nur Kalyoncu ya.
Aa. Teşekkür ederim.
Takım arkadaşlarından destek geliyor. Peki hemen
Beğen.
Ben de.
dönüyorum. Evet, kaybeden takım. Evet, ay dört puan topladın, yorumluyor.
Yani kendi tarzını yarat bence öncelikle. Silikonla geliyorsan çanta, ayakkabı kendisinin değil. Sonradan değiştirdi.
Olabilir.
Sonradan değiştirdiği için ben orada görmüştüm. Çünkü kötüydü.
Evet.
Hiçbir şeyi sonradan değiştirmedim.
Hani kötü görünüyorsun. Kötü görünüyorsun.
Ben ben olabilecek şeyleri, o yüzden mi dört puan aldım?
Tarzın yok.
Niye konuşuyoruz biz şu an burada ya? Neyi konuşuyoruz?
Keşke sen de kendi kıyafetlerine gelip de yorumlatsaydın.
Ön, kendi kıyafetlerin derken, kendi kıyafetlerin derken içeride, içeride gayet güzel olmuşsun Nur deyip burada böyle konuşman zaten her şeyi belli ediyor.
Yorumlamak istemiyorum seni. Tarzın yok. Çünkü senin değil, senin değil.
Benim olmayan ne?
Güzel gözüküyorsun ama senin değil.
Benim olmayan ne?
Çanta da değil.
Sonuçta kendime uydurduysam,
Hadi çanta olsa neyse okey ama çizme, çanta, belki de küpeleri bile almıyor olabilirsin. Onu biliyorum, bilmediğim için yorum yapamayacağım.
Kendi gardırobundan bir şeyin var mı? Ben öncelikle onu merak ettim. Hani kendi gardırobundan bir şeyin var mı?
önemli olan e, burada kendi gardırobumuzdan ziyade kendi şık, kendime uydurabileceğim şeyleri giymem değil mi arkadaşlar?
Yo, ben öyle düşünmüyorum.
Bu elbiseyi ben kendim seçtim.
Sadece
Ee, arkadaşlarımdan rica ettim.
o zaman sadece elbisene göre yorumlayalım.
Sonuçta ben takım olarak yarıştığım için şu an burada arkadaşlarım da var mı diye sordum da var dediler ve bunları giydim.
Asla kabul Bek.
Bunda ne gibi anormallik görüyorsun?
Her şey mi?
Biz kendi dolabımızdan giyinmek zorunda değildik bu programa gelirken, o sözleşmeyi imzalarken. Sadece kendi dolabımızdan takviye yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Nur'un üstüne gelmeniz
Ama grubun stili yarışmıyor.
O zaman beni de komple gizem yapabilirsin.
asla doğru bir davranış değil.
Ee, böyle tek bant taşlı bir ayakkabı giymişti.
Aynen.
Burnu açık taşlı.
Evet.
Üstü deri, o taşlar hiç olmadığı için biz dedik ki hani çizme daha böyle vamp olur.
Aynen.
Sende vardı.
Acaba Melis'in üstündekiler kendi dolabı.
Dedi ki bende var çizme, giyebilirsin.
Evet.
Çizmeyi öyle giydi. Kolye vardı. Sonuçta biz takımız ve Nur'un aldığı puanlar
Evet.
Düşük puanı.
bizi etkiliyor. O yüzden bir takım çalışması yapmamız gerekiyordu.
Evet.
Bir tane kolye taktı, böyle altın sarısı.
Hepimiz aramızda kullanıyoruz eşyalarımızı.
Nur
Dedim ki yani bununla hiç alakası yok.
Çıkar.
Sisi'ye sordum, Nur'a sordum, Sema'ya sordum.
Çıkar dedik.
Dediler ki çıkar. Hatta ben yani ihtimal olabilir hani Hakan Bey ya orada bir kolye olsa diye Hakan Bey bakın bu vardı biz çıkarttık demek için çantama koydum getirdim. Hani bize göre kıyafetiyle sonuçta bizimle de hani
Göster.
Tamam, bir saniye, ben
alakalı.
Bir dakika.
burada bir beis
Ben bir şey söyleyebilir
Bir dakika.
görmüyorum.
miyim?
Siz neyin itirazındasınız?
Birbirimizi koruyup kollamak zorundayız
Pardon. Ben bir şey söyleyebilirim.
E, dolaptan
çünkü.
Hayır, kötü görünüyor. Bir dakika, bir dakika.
giymek zorunda değil.
Bir saniye. Kötü görünüyor, tarzı yok değil. Ay.
Kendi kıyafetleri değil.
Kendi kıyafetleri değil
Çizmelerin
Okey, yanlış
dediği.
karakteri
Gizem bir saniye.
söyledim.
Bir dakika.
Güzel gözüküyor ama
Bir dakika.
Benim daha iyi parçalarım var.
keşke kendi kıyafetleriyle tercih
Ben bir kere onu kabul etmiyorum. Kendi kıyafetleri değilden girdin çünkü buradan vurmaya çalışıyorsun. Oradan bak sana çok güzel bir cevap geldi. Biz sonuç olarak takım olarak yarışıyoruz. Takım olarak puan toplayacağız ve arkadaşları olarak son
olabilir.
Sen dolabımdan hiç giyin.
podyuma çıkmadan önce bunu böyle yapsan daha iyi olur. Sen nasıl arkadaşlarına fikir veriyorsan takım kaptanı olarak onlar da kendi aralarında Bir şekilde yapılan kombini beğenmeyip eklemeler ve çıkarmalar yapmışlar.
Ama her şeyini giymiyorum.
Sen benim ayrıca hayır, Dolabımda bir şeylerin olup
Burada hiçbir beis yok.
Ben çok özür dilerim.
olmamasını yargılayamam.
Nur, çok özür dilerim.
İstediğim yerden istediğim şeyi giyinebilirim. Giyinebildikten sonra buna sen karışamazsın.
Nur bak bir şey söyleyeceğim. Sen
Benim dolabım beni ilgilendirir.
Bak şu tavrın sana hiç yakışmıyor. Çok güzel görünüyorsun. Dokunuşları yapmaları o kadar hoş bir şey ki biz de yaptık. Ama tamamen o kadar belli ki, bak o kadar iyi gözüküyorsun ki buna lafım yok ama asla elbiseyi taşıyamıyorsun. O elbiseyi sadece Sisi de hayal ettim sana bakarken ama çok iyi gözüküyorsun.
Sema, hangileri senin?
Ya şimdi, Ee, sadece çantayla çizme benim. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi söyleyeceğim, ay yine yanlış anlayacak. Sakın beni yanlış anlamasın. Sonuçta biz ekip olarak yarışıyoruz. Tabii ki de ben ona çantamı da veririm, küpemi de veririm. Yani neyi beğendiyse onu veririm.
Biz şunu iddia ediyoruz arkadaşlar.
Kendisi verdim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Beş, e, mesela ay Melis'e de mesela giydirdi. Ben e, asla inanmıyorum çünkü Melis'in tarzı asla bu değil.
Hayır,
Zaten hayır.
hayır, WhatsApp'ta
Tamamen kendi
Bana
görseydin.
Sakin.
Bana içeride de demişti nasıl olmuş falan. Sonuçta onlar da aynı şekilde mesela e, birbirlerine yardımcı oluyorlar.
Ben bir şey ekleyeceğim buraya. Bak çok o kadar o kadar gereksiz konuşuyorsunuz ki. Neden? Tabii ki takım olarak yarışıyorlar ve dayanışma içindeler Ve çok doğru.
E, dayanışma içinde olacaklar yani.
Keşke siz de aynı şeyleri yapsaydınız da o kadar dandik dandik puanlar
Evet.
Biz de yaptık Bey.
almasaydınız. Bir, bir dakika. Burada ama bana göre yanlış olan ne biliyor musunuz? Bu, neyse ben tek tek yoruma geldiğinde konuşacağım.
Gelince, gelince sen, Tamam sen çok yorumlamak istedin. Hemen getiriyorum Nur'u sana.
Son bir yorum yapabilir miyim?
Kapat, gidiyorum.
Ben, ben de o zaman arkadaşlarımdan çoğu parçanın yarısını giydiğim zaman kötü
Giy. Ya Allah Allah.
Giy.
Ya kendin güzel olduktan sonra, kendine yakıştırdıktan sonra neden giymeyesin ya?
Kimse yorumlanmıyor. Bitiriyorum. Tamam bitirdim.
Şu elbiseyi böyle taşırken böyle konuşabilmene hayranım.
Tamam, kızlar, gel. Nur gel.
Sana cevap vermemem mi gerekiyor?
Bana cevap veremezsin zaten. Oraya gitmişsin
Merhaba.
Evet yine bir saçma sapan bir tartışmayla e, döndük size.
saygısız.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, ben o tartışmaya dair demin de yani bir cümle söyleyeceğim o kadar. Ben bu dayanışmayı gayet bu takım ruhuna uygun buluyorum. Tabii ki de yardım edecekler. Tabii ki de e, her şey senin dolabından çıkmak e, zorunda da değil. Dünkü burada gördüğüm kızla bunun hiçbir alakası yok. Bunu iyi anlamda söylüyorum. Çünkü dün o kadar kötüydün ki <laughs> yani şu anda e, gerçekten seni böyle gördüğüme bir kere mutlu oldum. Çünkü en azından bir e, içinden bir yani bir hırslandın herhalde.
Teşekkür
Bir e, güzel savaşçı bir ruh çıkmış.
Dün size.
Güzel, e, yani şöyle ben elbiseye geçecek olursam ben çok daha minimal kesimlerde elbiseleri seviyorum. Böyle asimetrik oradan yuvarlaklar, buradan üçgenler falan hiç benim e, sevmediğim şeyler. Ama ben genel olarak bakacağım. E, seni gördüğümüzde kesin biri o makyaj fikrini falan vermiştir dedim. Sanırım Sisi'den çıkmış bu e, ruj
evet.
ruj, evet.
fikri. E, gayet kombininle uyumlu. Saçın yani e, dünle hiçbir alakan yok.
Ee, kısa keseceğim, Hakan'a bırakacağım. Ben seni bayağı e, düne göre çok daha iyi gördüm.
Teşekkür ederim.
Okeysin. Dediğim gibi dümdüz siyah deri bir elbiseyle gelip deri bir çizme ve şey yapsaydım benim tercihimdi. Ama e, kötü gözükmüyorsun. Düne göre çok daha iyisin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<clears throat> Şimdi, dünkü kız nerede, bu nerede?
Ben de onu sordum.
Ama işte alışmamış bilmem ne de dondurmaz derler ya. Sende öyle bir durum var. Şimdi sen gerçekten bu kız olmuş olsan, birincisi o küpeyi takmazsın.
Ben kendimi yırttım.
O küpeyi takmazsın. İkincisi, dün öyle gelmezsin. Okey, kimin kimin ne yardımda bulunduğu beni hiç ilgilendirmiyor. Buradaki fotoğraf ilgilendiriyor. Ama sende şöyle bir istisnai durum var. Bu fotoğrafın bir gün önceki fotoğrafını da bildiğim için en azından arkadaşlar siz de tamam takım çalışması, ekip çalışması çok güzel bir şey yapıyorsunuz ama az sonra puanımı verdiğimde yaptığınız şeyi de bu kadar yüz seksen derece farklı yapamazsınız.
Eğreti mi duruyor diyorsun?
Evet, olmuyor yani.
Eğreti duruyor demek.
Anladın mı? Şimdi ben gözümün önünden dünkü seni atamıyorum.
Evet. Hı, anladım.
İlk biz buraya çıkmak için geldiğimizde siz otururken döndüm. Aa, yeni bir kız mı geldi, o siyah derili kim dedim. Nasıl yani?
Gerçekten dedim bunu bu arada.
Aslan döndü, saçma mı? Kim o dedim. İşte dün bu siyah bura giyen kız dedi. Yok artık dedim.
E, sihirli dokunuşlar.
Baştan, baştan yarat değil bu. Böyle olmaz bu. İnan, hiç inandırıcı gelmedin bana. Bir nebze daha kendini katarak gelirsin.
Aslan, hazır mı puanın?
Hazır.
Görelim.
Hakan'a bir gösterdim de ondan.
Baktım ben ama ben yazmıştım.
Hakan Bey, şunu açıklık getirmek istiyorum. Değiştirmekten kasıt elbiseyi ben beğendim. Fikirlerimi onlara dedim ki hani bu değil de bu olur mu? Hani
Bu değildi, bu diye soracaksan sen bu çizme senin kendinin olur, evden getirirsin. Bantlı tek taş, taşlı ayakkabıyı da evden getirirsin. Sizce hangisini giyeyim demek?
Evet.
Doğru. Ama çizme senin değil. Çizmeyi sana takım arkadaşın veya herhangi biri veriyorsa işte bu değil de bu. Nerede emek, ben emeğim var diyeceksin.
şunu söylemek istiyorum. Eğer olsaydı zaten bu acaba iki şık arasında zaten kalmazdım.
Aşkım, sen bu kız olsaydın dünkü kıyafetle gelmezdin. Hadi beni yarın şaşırt, söz sana artı bir vereceğim.
Hakan'a yüzde yüz katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum. Dediği her şeyde, şimdi neden bu puanı verdiğimi de söyleyeceğim. Dediği şey çok doğru. Hayatta da en kullanmayı sevdiğim kelimelerden biridir eğreti. O yüzden onu o kadar iyi anladım ki eğreti mi demek istiyorsun dedim. Çünkü dediği şey de haklı. Ben sadece bu dört puanı dün iki verdiğim birine böyle bir değişik ve o takım ruhunu gördüğüm için
Teşekkür ederiz.
Doğru.
e, böyle bir puan vermek istedim. Çünkü e, bir yerden en azından, ama Hakan'a yarın öyle gel dedi. Evet, birazcık daha kendin gibi gene onu şaşırtırsan Tabii ki doğrusu bu, yarışma için bu ama dediğim gibi ben total olarak bütün takıma verdim bu puanı.
Hakan Bey bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sisi.
Ee, peki ayakkabılar kendi evinden getirdiği, kendi eşyaları olsaydı o zaman Nur'a vereceğiniz puan kaç puan olurdu?
İki olmayacaktı.
Nur o ayakkabıyı getirebilecek bir kız olsaydı dün öyle gelmezdi.
İki olmayacaktı bak. Bir şey dediğim gibi bak, ya da bu küpeyi takmasaydı iki olmayacaktı. Söyle.
Ee, biz toplandık, makyaj yapıyoruz. Nur'un boynundaki demiştim size bu kolye ve o küpe vardı.
Taksana bir o kolyeyi hemen.
Ben mi kendime mi? Nur'a mı?
Hayır ona.
Kız kendine niye takacaksın?
Çıkarttırdım. Evet, çıkarttırdım, çantama koydum size
Çıkarttırdığın kolyeyi
Hadi konuşma.
göstermek için.
Hadi uzatma.
Yani ısrarlı küpeleri için de dedim ki küçük taşlı kibar bir şey taksan daha güzel olur dedi.
Hızlan.
Ben bunları seviyorum ve benim tarzım dedi.
Şimdi bak. Dön bakayım şimdi Sisi'ye. Bir de ekrana dön tekrar. Şimdi sen busun işte. Sen bu deri elbiseyle bu kolyeyi takan kızsın.
Çıkartmadı küpelerini.
O yüzden de ikiyi bile fazla vermişim ben sana. Bakma bana öyle.
Birazcık ama gerçekten kalp kırıyorsunuz.
Ha.
Yani e, hani
Ne dedim? Sana sana burada kalbini kıracağım. Aşkım sana burada kalbini kıracağım. Kişiliğine hakaret ettim mi?
ama sonuçta beni eleştirirken birazcık fazla ağır eleştiriyorsunuz.
Kişi, kişiliğine ne dedim?
Evet, herkes eleştiriye açık olmak zorunda ama ben e, eleştiriye
Ne dedim? Ne dedim? Ne, ne, ne de çok ileri gittim. Lütfen söyle.
moral sinirlendiğim zaman onu bile şey yapamıyorum yani.
Çünkü öyle bir şey yok. Çünkü sen şu an ben bak bu benim kaçıncı bölümüm biliyor musun? Herhalde bine yaklaştım moda programı yaparken.
Benim iki.
Ee, o kadar çok bildiğim, izlediğim bir film ki bu. Şöyle bir şey. Sizlere duymak istemediğiniz şeyleri söylediğimizde tukaka oluyoruz. Duymak istediğiniz şeyleri söylediğimizde dünyanın en iyi insanları oluyoruz. Ben burada mesleğimle oturuyorum. Senin güzelliğine, çirkinliğine laf ettim mi? Ettim mi?
Hayır.
Senin e, iyi veya kötü bir insan olmana laf ettim mi?
Hayır.
Seninle ilgili, özel hayatınla ilgili herhangi bir konuya değindim mi? Değinmedim. Hakaret bunları yaparsan gerçekten zaten Allah beni kahretsin o zaman ama kusura bakma. yirmi bir yıldır elbise dikerek para kazanan bir insan olarak ve bir takım başarılara imza atmış bir insan olarak bir elbiseyle ilgili her türlü cümleyi kurma hakkında kendimde görüyorum. Ha bunu zaten bilerek geldin. Bunu bilerek sözleşme imzaladın. Dediğim gibi bir gün senin kişisel haklarınla ilgili sana bir şey söylersem lütfen o an beni uyar. Ama sakın ha senin kıyafetini beğenmedim ve sana iki verdim ve bu elbiseyle bu kolyeyi taktın diye seni eleştirdiğimde bana sakın ha bu suçladığın şekilde beni suçlama. Bence tamam, konuyu kapatalım artık.
Tamam Nur, yerine geçebilirsin.
E, günü tamamladık. Podyumda herkesi gördük. Takımların puanları belli. Verdiğiniz puanlar ışığında Ay ve Sisi'nin takımlarına baktığımda Ay bugün takım arkadaşlarıyla birlikte otuz dokuz puan topladı. Sisi takım arkadaşlarıyla birlikte kırk beş puan topladı ve topladıkları kırk beş puanla bugünün kimi kaybettiğine dön de bir bak konseptiyle kazanan takımı Sisi ve arkadaşları oldu. Buyurun tadını çıkartabilirsiniz kızlar.
Tebrikler.